Kuşun Sesi kanalından herkese merhabalar. Papağanlarda stresin nedenleri nelerdir? Belirtileri nelerdir ve çözüm yolları nelerdir sorularının cevaplarını bu videoda sizler için derledik. Videonun sonunda fikirlerinizi yorumlarda belirtirseniz mutlu oluruz. İyi seyirler. Dünyada ve ülkemizde en sevilen evcil hayvanlardan biri kuşlardır. Kuş türleri arasında ise güzellikleri, sevecenlikleri ve zekaları ile papağanlar hayvanseverlerin gözdesi olmaktadır. Tüm evcil kuşlar gibi papağanlar da son derece hassas hayvanlardır. Hava değişimlerinden bile kolaylıkla etkilenip hasta olabilen papağanlar neşeli ve eğlenceli bir doğaya sahip olsalar da duygusal anlamda da özen isterler. Papağanların fiziksel ihtiyaçlarının yanında psikolojik gereksinimlerinin de giderilmesi şarttır. Yoksa papağanlar strese girebilirler. Stresin papağanlardaki en korkunç etkisi ise sevimli ve zeki kuşların hayatlarını kaybetmeleri olmaktadır maalesef. Peki papağanlar neden strese girer? Şimdi de bu konuya değinelim. Papağanlar için ölümcül sonuçları olabilen stres birçok farklı nedene bağlı olarak tetiklenebilir. Bu nedenler şu şekilde sıralanabilir. Sürekli kafeste kapalı kalmak. Eğer papağanınız belirli aralıklarla dışarıya çıkartılmıyor ve sürekli kafeste kapalı olarak bırakılıyorsa kesinlikle strese girecektir. Bir diğer etken yalnız bırakılmak. Papağanlar ilgiyi ve alakayı seven kuşlar oldukları için yalnız bırakılmak onları strese sokacaktır. Yüksek sese maruz kalmak ve fazla gürültülü ortamlarda yaşamak da papağanları inanılmaz derecede strese sokar. Bir diğer özellik yem değişikliğidir. Papağanlar belirli yem düzenine alıştıklarından yemlerinin değişmesi onları strese soktuğu zaman zaman görülmüştür. Papağanlarda çok sık yem değişikliği yapmanın da papağanları strese soktuğu görülmüştür. En önemli konulardan biri de aşırı korku ve kaygıya sebep olan durumlar yaşamak, kendini tehdit altında hissetmek, diğer bütün canlılarda olduğu gibi papağanlarda da aşırı derecede stres oluşturur. Ayrıca papağanlar oyun ve egzersiz gibi aktivitelerin düzenli olarak gerçekleşmemesi durumunda da strese girerler. Diğer kuşlarda olduğu gibi papağanlarda da ortam değişikliği onları strese sokacaktır. Yaşam ortamına yeni bir canlının girmesi kıskançlık sebebi olacak ve papağanınızı strese sokacaktır. Bir diğer konu ise kafesinin küçük olması, eşyalarının düzensiz olması da papağanı strese sokar. Peki papağanlarda stres belirtileri nelerdir? Biraz da onlardan bahsedelim. Papağanlar hem fiziksel hem de psikolojik açıdan epey hassas canlılardır ve iyi gözlemlenmezlerse hastalıkları ve strese girdikleri anlaşılmayabilir. Özellikle strese girdiklerini anlamak için bazı belirtilerin takip edilmesinde fayda vardır.
Papağanlardaki stresin en belirgin işaretleri tüy yolma, iştah kaybı, halsizlik, agresif davranma, bazı davranışları sürekli tekrarlama ve devamlı olarak tiz ses çıkartmadır. Tüy yolma bir papağanın mutsuz olduğunda en çok verdiği tepkilerin başında gelir. Bu davranış genellikle sosyalleşmenin eksik olduğu durumlarda görülür. İştah kaybı ise fiziksel bir sorunun göstergesi olabildiği gibi papağanlar için psikolojik bir tepki de olabilir. Yoğun stres altındaki bir papağan yeme ilgisini kaybedecek ve buna bağlı biçimde de halsizleşecektir. Kilo kaybına da doğrudan neden olan iştahsızlığın yanında papağanınız kafesin bir köşesinde sinerek etrafına ilgisiz davranmaya başlayabilir. Bunun tam tersi biçimde papağanlarda stres, agresif davranışlara da sebep olabilir. Kanatlı dostunuz sizi ısırmaya çalışıyor ve şiddet içeren davranışlarda bulunuyorsa stresten müzdariptir. Papağanlar strese girdiklerinde eşyalara ve diğer canlılara zarar verme eğilimi gösterdikleri gibi sürekli biçimde tiz çığlıklar da atabilirler. Ayrıca iki yana sallanma, kafesin demirlerine vurma, kafasını belli yönlerde hareket ettirme, kanatlarını açma, tüylerini kabartma gibi tekrar eden davranışlar da papağanların strese girdiğini gösteren belirtilerdir. Şimdi de strese giren papağanınızı nasıl sakinleştiririz, stresini nasıl azaltırız biraz da onlardan bahsedelim. Papağanınızın stresini azaltmak ve daha mutlu olmasını sağlamak için öncelikle stres kaynağını bulmanız gerekir. Yüksek ses, gürültülü yaşam alanı, küçük kafes ve kirli ortam gibi fiziksel koşulları düzenlemekle işe başlayabilirsiniz. Bunun için kuşunuzun kafesini değiştirerek daha büyük bir kafes alabilirsiniz. Kafes temizliğine özen gösterip papağanı kafesten her gün belirli saatlerde dışarı çıkarabilirsiniz. Bu değişiklikler papağanın daha iyi hissetmesini sağlayacaktır. Papağanınıza yeni oyuncaklar alarak onunla oyun oynamayı denemeniz ve daha sakin bir yaşam alanını ona sunmanız ise ikinci bir adım olabilir. Sosyal hayvanlar olan papağanlar yalnız kalmaktan olumsuz yönde etkilenirler. Bunun önüne geçmek için ona hemen bir arkadaş edinmeniz doğru olmaz. Ailenin bu yeni üyesi papağanın daha çok tehdit altında hissetmesine ve stresin derinleşmesine neden olur. Doğru çözüm papağanınızla yoğun şekilde ilgilenmek ve ona sevgi vermek olacaktır. Unutmayın ki muhabbet kuşları da bir papağan türüdür ve tüm bu söylediklerim muhabbet kuşları için de geçerlidir. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Beni buraya kadar izlediğiniz ve izlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Yorum yapmayı ve abone olmayı lütfen unutmayın. Sizlere ve kuşlarınıza sağlıklı günler dilerim. Hoşça kalın.